Fanlı. Sıcağı üfler, hemen ısıtır. Üstelik gazlı, iki kere ısıtır.
Siz hala almadınız mı?
Termoturbo DeLonghi'dir. Sadece DeLonghi.
Serüveni yaşayın. Hayatın tadını çıkarın. Tamek'le.
Bir şeyler çalar mısın?
Nerede olursanız olun, hayatın tadını çıkarın.
Harika.
Tamek meyve suları.
Milimetrik seçimlerin var birader.
Söylüyorum sana. Şartlanmışsın. Hep aynı köşeye koşmaktan diğer açıları göremiyorsun.
Senin hızına da yetişemiyorum.
Sen beni dinle. Alışkanlıklarını bırak.
Nasıl yani?
Değişeceksin. Şimdi gün hayata değişik gözle bakabilenlerin günü.
Nasıl yani?
Bankanı seçmekle başla değişime. Tütün Bank'a gel. Bankacılıktaki değişik açıları tanı, hızı gör, mevduatın pozitif faizini öğren.
Tütün Bank. Geleceğe güven.